Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle bir challenge deneyeceğiz. Challenge ise şu. Şimdi favorilere girelim. Favorilerdeki oyunları oynamak yasak.
Hı hı.
Mesela bunu oynayamazsın Ateş. Bunu da oynayamazsın. <laughs> Bunu da oynayamazsın. <laughs>
Abla.
Ne oldu? Onu da oynayamazsın.
Bak.
<laughs> En sevdiği oyunlar bu oyunları oynayamıyor.
Bir şey diyeceğim. Abla.
Ben onu da oynayamazsın.
Bak. Bunun başka bir versiyonu vardı.
Biliyorum, biz onu oynuyoruz.
Brokoli. Ama o benim şeyim değil.
Benim zıplama kule oyunum oralarda değil. Hayır, kendin ekleyemezsin. Kendin ekleyemezsin. İlk önce ben, benim oyunuma gireceğiz. Favorilerimde olmadığı için oyn oynayabiliriz. Gel sen de oyna.
Oynamam.
Niye?
Tamam. Am
Sonuçta beraber video çekiyoruz. Evet. Karakterim arkadaşlar, ne kadar puan veriyorsunuz? Ya.
görünmezlik demiş. Orada.
Ama şimdi bakın, liderlik sırasında benim kırk yedi kazancım var. Ve üzerime tıklarsanız avatarı incele derseniz. Evet, bakın böyle şeylerim var. Bakın bu altı Robux. Evet. Bu altı Robux. Bu bayağı Robux falan filan falan filan işte. Hadi Ateş gel ya.
Dur şöyle yapayım. Onu sayfayı.
Ana Kardeşimin hiç oynamadı. Şimdi bir tane obi geliyor Ateş, tamam mı? Cehennem Kulesi'nin birazcık daha şey demiştim ya. Ee, karakterin şey.
Bebek vardına geçeyim o zaman.
Çan. Ben durdurayım. Evet kardeşim geldi. Evet. Ee, ben kapatayım. Hadi sen sesini kapat. Bakın evet, kardeşimin karakteri böyle bebek.
Vardım zaten.
Hadi bir dakikada şimdi yukarı çıkmaya çalışacağız. Gel hadi. Bu arada şey var, shift lock. Burada Ateş hepsini seçebilirsin. Ben bu oyunu kırk yedi zaferle bitirdim. Bazıları hediye kutusunda.
Bu seferler başladı.
Bazıları kutudan çıkıyor. İşte öyle. Ama e, en azından bunda bu Cehennem Kulesi gibi zor değil. Yani Tower of Hell.
Nasıl son?
Ateş ben bak yanda tablo var. Bak ben ta neredeyim. Gördün mü?
Ve geldim. Son son zaman ve geldim. Ve Ateş bak şurada hediye kutusu var. Ona basarsan dakika içinde oynarsan şey oluyor. Aha şimdi Ateş gel merdivenlerden çık. Şimdi yeni bir tane harita gelecek. Dakika içi harita harita değişiyor. Aha bak geldi.
beş dakikada bitirmeye çalışıyor.
Evet. Ben şu an öndeyim. Ya Yağmur! Ne yaptın?
Kaç dakika?
beş dakika içerisinde bitirmeye çalışıyoruz ve ben şu an bu sarı yerdeyim.
Bir üç dakikadasın. Ben arka odalarla oynayacağım.
Favorilerinde değil değil mi?
Evet. Backrooms yani. Backrooms'a canavar olarak gelebiliyor muyum? Öyle bir canavar değil.
Bilmiyorum.
Kostüm.
Evet. Sesini açacağım. Açacağım. Ay ya şurada zorlandım. Ama çıktım.
İyi misin?
İyi iyi. Ne oldu ablam?
Boom!
Ateş karakter olduğunu anlar onlar. Çünkü adın yazıyor yani.
Ama Minecraft'tan gelmiş. Gelmişim gibi.
Aa oyunu ilk ben bitirdim.
Geliyor. Oy.
Yaşasın.
Bu da canavar gibi.
Benim şöyle yaptığım bir şey var. Benim şöyle bir şey yaptığım var. Yapmışlığım var. Onu yapacağım. Kilitleyeyim şunları ben.
Ne? Ne?
It's like this, dun dun dun, like this, dun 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 dun, it's like this, dun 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 dun
Girmiş ben tamam.
dun dun. Tek ben varım. Yani bakın şuraya bakabilirsiniz.
Ben
Tamam yeter yeter. Tamam yeterli. Şimdi arkadaşlar Epic Mini Games oynayacağız.
Abla, Enderman'ın Hasan Alma sesi çıkıyor bu oyun.
Tamam. Ateş gel hadi, Epic Mini Games oynayacağım. Sen, sen de sevdiğini biliyorum oyunu. Evet şu an oyun başlamıştı, bitti. Arkadaşlar bu buradaki bütün fikirleri ve bu challenge'ı ben kurdum. Ve üzerindeki şeyler çok şeker. Aha kaygan kızak. Donmuş geçit diye bir şey. Tamam arkama yaslandım. Evet.
Abla yetişine bakar mısın?
Aha. Tamam. Woohoo! Ben bir ben birinci olacağım. Hayır. Ve evet. Bir oldum. Wik wik wik. Wik wik wik. Wik wik wik. Ağzım yok, dizim yok. Nasıl ben öyle yapıyorum? Aha bomba topu. Ben bunu çok severim bomba topunu. Bombayı, bombaya bombayı başkasına verip patlamamaya çalışıyor çalışıyorsunuz.
Ya ben bu oynayacağım.
Oyun başladı ki.
Yedi.
Şimdi birinde bomba olacak.
Ama topu.
Evet.
Ben de.
Birine verdim bombayı ve patladı.
Epic Minigame oyunları arkadaşlar.
Çocuk gitti. Aha. Turkish bomb.
Parti moduna da girebilirsin.
Kaç kaç kaç. Ah ya patladım. Patladım. Bir geldim.
Benim tekrar kuruluşum.
Evet ateş koruyucum. Dın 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 dı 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 dın.
Arkanda bekliyorum. Ama bir merak ettiysen bak.
Titriyor. Hareket ediyor.
Evet bakın arkadaşlar, ateş normalde böyle. <laughs> Üstün içine böyle bir kostüm giymiş. Gerçekten ayakları ayakları hiç sırıtmıyor. Şuradaki ne acaba? Acaba fotoğraf nasıl resim çizebilirim ben? Nasıl çizebiliyorum?
Şu mu? Yok, o değil. Bir şey küçük kişi olsun.
Ne? Neyse.
Nasıl
Herhalde her zaman oyun olmuyor. Lazer etiketi plastik savaş alanı. Şimdi herkese bir tabanca verilecek. Ben şöyle durayım kardeşimle. Ben saklandım. Kız korkuyor. Ha, şurada bir var.
Ama sana saldırmışlar.
Ben vallahi araya girdim. Saklanıyorum.
Ben girdim.
Ama oyunun bittiğini gösteremedim size. Neyse.
Ben de girdim.
The largest server ve pro server da var. Bunları satın alabiliyorsunuz ama bu sunucular diyor. Sunucular gösteriyor. Kale savaşları. Hmm. Tamam. Aha seninle aynı takımdayız. <gasps> Koyucum.
Senin önündeyim.
Şimdi
Arkama.
sağ ol benim bir tanem.
Senin bir şey yapmanızı istemiyorum. Ama sakın yavaş yavaş.
Ben ölmedim. Ve mavi takım nasıl kazandı be?
Bu geçiyor işte.
Mavi takım nasıl kazandı? Ben daha ölmedim. Hmm, neyse. Şimdi bundan çıkalım Ateş. Senin favorilerinde olmayan bir oyuna gireceğiz.
İki tane.
Tamam. Ama favorilerinde olmayacak. Şöyle yenileyip duran.
Hep orada savaş.
Ah, ne yapıyorum? Yanmış.
Dur ben burada rahatlıyım. Valla.
Ateş. Haklısın. O zaman başka karaktere geç. Ben karakter değiştireceğim. on dört.
Oturuyor vardım.
Ka çok fakirim. on dört Robux'um kalmış.
Ben arkadaşlar dün dolandırıldım bir oyundan.
<laughs> Ya şimdi başlama.
Kırk Robux'un boşa dolandırıldı.
Oha. Bak burada benim hepsi var. Sadece şu yüzde şu şapka iki yüz beş Robux mu ediyor? Yok artık. Özelleştire bari gideyim. Kız ne esniyorsun?
Bebek baldırı seçmem lazım. Öyle adım bilmiyorum.
<laughs>
Bu oyun abla merak etme. Girdim.
Bir dakika.
Battlegrounds and the Fight.
Ya bir dakika ya. Kıyafet arıyorum.
Fight
Alacağım. Kıyafet giyiyorum şu an. E e e e e e e. <laughs> Devil ve savaş. Favorilerinde değil değil mi?
Bir. Dört tane birim bile
Bir bakayım. Anam. Anam arkamdasın. Ar önündeyim. Nasıl oyun böyle?
Abla bak.
Büyümeye mi çalışıyoruz?
Zıplayarak yerleri çek. Şöyle. Bu benim aldığım bir şeye bak.
Oo, aman tanrım.
Ben yirmi binim.
Ateş. Bir şey diyeceğim.
yirmi beş bin.
Bu oyun nasıl bir oyun? Aa, spinim var.
Bak.
Bir dakika. Beş çivileme.
Sana oyunu öğreteceğim.
Bir dakika. Etler nerede?
Hepten ablacığım bir şey diyeceğim. Abla oyun şöyle.
Efendim. Dünyayı mı yiyoruz?
Dünyanın hiçbir yere girip savaşıyoruz. Basit bir oyun.
Hı.
Basitlere girebilir değil mi?
Bilmiyorum. Ama sen bir sürü şey alıyorsun.
Gir.
Ama yalnız çok güzel duruyorum.
Çünkü büyüdüm
Birazcık daha karakterim karakterimin şeyiyle büyütür, büyütseler daha iyi olurmuş.
ben değil. Bundan sonra bir arkadaşlar ben taklasını bazen yapıyorum. Aslında hep vardım var.
Ama şeytan adı takma ad olarak.
yirmi altı bin.
Nasıl bir oyun böyle yahu?
Dünyayı yık bak. Ya savaşmak için şuraya geliyorsun. Savaşmak ister misin? Dur ben ilk önce bordumu takayım.
Bak.
Abla gel. Zorlandığında bana haber et, ben sana yardım edeceğim. Gideceksin yumruk. Yumrukta da bana takıldı. Git lan. Savaşı Aa, benim Noel Baba eklenmiş.
Ateş.
Tamam.
Sağ ol. Benim şu miniyi yenmem lazım. Öldüm.
Bak işte böyle dünyayı gideceksin. Ben de ben gideceğim.
Hı?
Ha, baga girdim. Yalnız
Hmm, bak burada böyle Roblox'ta şeyler var.
abla ikinci hediye gazete.
Peki ateş.
Onu alıp daha güçlü olabilir.
Ateş. Bu ne? yüz elli Robux. Vay canına. Yumurtalar ha şurada. beşi açmak için
Kaç param var?
otuz iki.
Tamam o zaman al. Bunu aç abla.
Bir dakika.
Yok.
Artık kılıcım var. O da gazete.
Bende trafik lambası. Oyunda çok garip bir şey var. Altın koruyucu Epic on vuruyor ama bu trafik ışığı neredeyse on bir vuruyor. Çok mantıksız abi.
Ne? Ateş. Susar mısın? Yol yapan benim, sen değilsin.
Ben gider.
Nereye?
Burada da dünya var. Burada burada kişi niye? Abla burada kişi niye? Buradaki daha güzel. Burada daha çok yenilebilir.
Hmm. Anlamıyoruz. Ama bu çok uzun bir oyun. Ve e, videoya zamanımız yetmeyecek. Ben bunu video dışında kasayım. Arkadaşlar başka bir videoda bunu ben açayım, tamam mı? Ateşten birazcık daha öğreneyim. Şu anlık videomuz bu kadar olsun. Ve görüşürüz.